Bağlar'da olumsuz görüntülerle gündeme gelen yapı yıkıldı. AK Partili Bağlar Belediyesi, ilçede vatandaşların kabusu haline gelen metruk yapıları bir bir yıkıyor. beş Nisan Mahallesi yedi yüz doksan ikinci sokakta suç unsurları tarafından mesken edinilen harabe yapının yıkımı iş makineleriyle gerçekleştirildi. Yıkım çalışmalarını yerinde takip eden Başkan Beyoğlu, vatandaşlarımızın yüreği ferah olsun. Bugüne kadar beş yüz yapıyı yıktığımız gibi bundan sonra da onların huzuru için yoğun gayretle mücadeleye devam edeceğiz. Son zamanlarda huzura kavuşan ilçemizin huzurunun bozulmasına izin vermeyeceğiz, diye konuştu. Olumsuz görüntülerle gündeme gelen yapı yıkıldı. Bağlar Belediyesi, yeni bir kararla ilçede vatandaşların huzurunu kaçıran ve ilçenin esteğini bozan metruk yapılardan yirmisini daha yıkmaya başladı. Belediye, suç unsurları tarafından kullanıldığı için vatandaşların şikayetine konu olan yapılar için yıkım sürecini hızlandırarak yeni kararlar alırken, bu kararlar zaman kaybedilmeden uygulamaya konuldu. Bu yapılar arasında yer alan beş Nisan Mahallesi yedi yüz doksan ikinci sokakta bulunan harabe yapı belediye ekiplerinin çalışmalarıyla yıkıldı. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, iş makineleri tarafından gerçekleştirilen yıkım çalışmalarını yerinde takip ederek ekiplere talimatlar verdi. Halkımızı bu konuda yalnız bırakmadık, bırakmayacağız da.
Bugün e, bağlarımızda e, metruk yapılarının yıkılmasına yine devam ediyoruz. E, hamdolsun dört yıl zarfında biz beş yüz metruk binaları yıktık ve e, temiz bir hale getirdik. Bundan sonra bu çalışmalarımız devam ediyor, devam edecek. Bugün de yaklaşık şu anda aldığımız kararla yirmi yapının yıkımı e, var ve o yıkımlara devam ediyoruz. E, Bağlar halkımız müsterih olsun. E, nerede bir metruk, bir sıkıntılı yer varsa orayı temizlemeye, orayı huzurlu bir hale getirmeye çalışmamız devam ediyor ve halkımız bu konuda müsterih olsun.
Nerede bir şikayet varsa, biz orası için gerekli kararları alıp uygulamaya koyacağız, sözleriyle metruk yapılara karşı verdikleri kararlı mücadeleyi anlatan Beyoğlu, son zamanlarda yapılan hizmetler ve sağlanan değişimle huzur ortamına kavuşan Bağlar'ın yeniden olumsuz görüntülerle gündeme gelmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Beyoğlu, kırk beş ayda beş yüzden fazla metruk ve harabe yapıyı ortadan kaldırdık. Bu tablo ilçe tarihinde bir ilktir ve bir rekordur. Şimdi de acil durum arz eden yapılar için hızlı kararlar aldık. Halkımız müsterih olsun.
Nerede ihtiyaç ve talep varsa biz üstesine giderek gereğini yapacağız. Son zamanlarda huzuru yakalayan Bağlar'ın huzurunu kimse bozamayacak. Biz buna müsaade etmeyeceğiz, diye konuştu.